What is the average salary if you work in Finland?
Ben Adanalıyım.
Adanalısınız. Ne zamandır buradasınız?
on sekiz sene oldu.
In here, they give us more space.
Çok ilginç bir yerde kalıyoruz arkadaşlar bu sefer. Bir hamburgercinin restorantında. Film platosu gibi içerisi ya.
Evet.
Acayip hoşmuş bu arada. Do you recommend this or any other thing?
This one is the best.
Bar mı lan burası? Ha, kahvehane.
Bizde bunlara hayat deniyor. Hani hayata geçelim, hayatta oturalım.
Aslında bin iki yüz seksenlerde başlamışlar buranın yapımına.
Turkey.
Yes.
More beautiful, maybe?
Women are beautiful?
Yes, and men.
bin sekiz yüz yirmilerde Büyük Finlandiya Turku yangını oluyor ve o zamanlardan kalan nadir bölgeler var. Burası da onlardan biri.
I have in Alanya. The people are more nicer as well. Actually, the food, yeah.
<laughs>
It was actually really nice.
Gençler ve daima genç kalan insanlar, hepinize Finlandiya Tampere şehrinden selamlarımı iletiyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Biliyorsunuz önceki bölümlerde Tampere'ye gelmiştik. Finlandiya'nın özel halk saunalarında böyle güzel bir gölde yüzüp saunalarda terlemiştik. Biraz şehri gezdik. Buradaki insanlara yaşamı sorduk. Gezecek, görecek yerleri size göstermiştim. Bugün artık yavaş yavaş bu güzel şehirden ayrı bir liman şehrine doğru yola çıkacağız. Turku'ya gidiyoruz arkadaşlar. Finlandiya'nın en eski şehirlerinden biri. on üçüncü yüzyılda kurulmuş bir şehir. Tabii ki de bütün bilgileri size daha buradayken vermeyeceğim. Şöyle yavaş yavaş içeri doğru kendimizi bir atalım. Ne haber Özlem Bey'de?
İyiyim bebeğim, sen ne yapıyorsun?
Nasılsın?
Azıcık boğazlarım ağrıyor. <laughs>
Abi biz saunaya girdik ya, güzel halk saunasına. İlk bölümü izlediyseniz arkadaşlar biliyorsunuzdur. Fakat bir sıcak bir soğuk, bir sıcak bir soğuk.
Ee, işte Türk insanı.
<laughs> Bize gelmedi, yaramadı sauna. Özlem'in boğazlar iptal. Buradan yaklaşık yüz elli kilometre falan güneye ineceğiz. Denizin kenarına, Turku'ya. O zaman hazırsanız videoya geçmeden öncelikle, biliyor musun Özlemciğim, izleyenlerin, gerçekten şaka yapmıyorum burada, yüzde yetmişi abone olmuyormuş. Ya bazısı unutuyordur, olabilir ama gerçekten de unutanlar için aşağıdan abone olursanız bu içerikleri daha çok izleyebilmek imkanında bulunabilirsiniz. Çünkü YouTube size daha çok önerir. Ha, hoşunuza gitmiyorsa tabii ki de abone olmayın. Bir şey daha söylemek istiyorum ama zaten onu yapmışlardır. Ya yaptılar ya, ya sen yaptın. Aynen sen yaptın. Beğendim bile. Hadi. Finlandiya seyahatimiz Turku şehrinde başlıyor. Yemyeşil yolları geçtik. Yanımızda meralar, ağaçlar, uzun uzun böyle bir buçuk saatlik falan tatlı bir seyahatin ardından Turku şehrine geldik. Çok ilginç bir yerde kalıyoruz arkadaşlar bu sefer. Bir hamburgercinin restorantında. Bu İskandinav ülkelerinde, Baltık ülkelerinde Hesburger diye bir burger var. Bizim Burger King, McDonald's tarzında. Onların kendi hamburgercisi. Hesburger yazıyor ya bayraklarını, görüyor musun bilmiyorum. Biz de şuraya arabayı park edeceğiz eğer yolu bulabilirsek. Şimdi bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Arabayla seyahat ediyorsanız otel hatta hostel artık neydi, nerede kalıyorsanız ücretsiz otopark olmasına dikkat edin.
Özellikle böyle İskandinav ülkelerinde günlük yirmi beş otuz euro arasında ücret çıkıyor. Sadece otoparka vereceğiniz para bu. Biz abi şimdi giriyoruz içeri. Hesburger'i gördünüz. Bakalım Hesburger'de nasıl bir otel imkanı varmış birlikte göreceğiz. Bu arada çok güzel drone görüntüleri çektim size arkadaşlar.
Artık vardık.
Yolda arabayı sağa çektik. Özlem arabaya geçti. Ben bir yerden Özlem araba kullanıyor, bir yerden ben drone'u falan uçuruyorum.
<laughs> Arada drone kayboluyor.
O çek, gördüğünüz Gördüğünüz görüntüleri ben çekiyorum yani, şey yapmayın. Bayağı da zorluyor bizi. <laughs> Gir bakalım Özlem. Hamburgerciye. Olaya bak. Kaldığımız yer çok komik ya.
Hamburger yatağında Özlem ve Arda.
<laughs>
Acılı sos ve hardal isterseniz <laughs> ekstra ücret.
Aynen, şimdi nasıl?
<laughs>
Peki bize burada indirim olacak mı ya? Şaka gibi. Hello. We come for hotel. Okay. Hello. Nasıl? Menülerin fiyatları.
Çok güzel bir şey kokuyor. Onu anlamaya çalışıyorum deminden beri. Böyle karides gibi bir şey kokuyor. Farkında mısın?
Kızartma. Mesela burada double cheeseburger menü dokuz euro. Tekten beş euro. Ulan ben bunları iki bin on dört yılında arkadaşlar ben ilk kez Letonya'da yemiştim Hesburger'den. O zaman bir euroydu bir hamburgerin. Bir cheeseburgerin tanesi. Okay.
And room cards.
Okay. Where is the hotel?
Yeah, so it's upstairs, that door in the front of the building, there's stairs.
Okay. Thank you.
Thank you, have a nice day.
Buradan çıkacağız. Şurası olmasın.
Emin misin?
Şuraya sok bakayım kartını.
Umarım burasıdır.
Sok bakayım. Çek bakayım. Ne oldu? Aha bak girdik.
Oldu.
iki yüz on bir.
Gel. Buldum. Nasıl ya?
Gayet güzel gibi.
Ha, ay bir yatak var sandım. Ha, nasıl sığacağız diyecektim.
Eşyaları attım. Hemen size bir hamburgercide otel odası review yapıyorum. Burada artık herhalde ben yatacağım gibi <laughs> gözüküyor. Özlem'in yeri burası.
Postalarım seni oraya.
Şeylerimiz var. Hamburgerli duvar kağıtlarımız var.
<laughs> Çok tatlı gerçekten.
Bir tane televizyonumuz var. Sonra küçük bir mini dolabımız gözüküyor. Tuvaletler bildiğin. Yani çok ekstrası yok. Güzel ama ne kadar verdiniz Arda buraya diyeceksin. Arkadaşlar bütün ben seyahatimizde yani bütün kaldığımız yerler gecelik seksen ile doksan euro arasında değişiyor iki kişi. Finlandiya'da seksen doksan euro arkadaşlar güzel iki kişilik odalar için. Merkezi olması önemli. Dediğim gibi arabayla seyahat ediyorsanız parking çok önemli. Biz eşyalarımızı bırakalım. Odaya yerleşelim. Kendimizi dışarı atalım. Bakalım Turku'da neler var neler yok, size biraz etraflı görün. Arkadaşlar kendimizi dışarı attık. Bir sonraki gün oldu. Biz dün sizin için gezindik, bakındık, şehri keşfettik. Bugün de hem bizim de gitmediğimiz bazı yerler var hem de size de göstermek istediğimiz farklı yerler var. Şimdi ilk gideceğimiz yer bir pazar yeri.
Ardacığım.
Çünkü biz daha kahvaltı yapmadık. Hem böyle bir yerel pazarlar nasılmış oraları görelim. Hem bir kahvaltı yapalım. Hem de yol üzerinde size biraz ben buranın konumunu, tarihini anlatayım. Şöylelikle arkadaşlar önce bir Finlandiya'ya şöyle bir yukarıdan bir bakalım. Finlandiya İskandinavya Yarımadası'nın doğu kısmında bulunuyor. Batısında İsveç, doğusunda Rusya, kuzeyinde Norveç'le komşu olan ülkenin başkenti Helsinki. Fakat bizim olduğumuz şehir Turku'da uzun yıllar boyunca Finlandiya'nın başkenti.
Başkentliğini yapmış. Ülkenin nüfusu beş nokta beş milyon ve iki bin iki yılından beri de resmi para birimi Euro olarak kullanılıyor. Çünkü Avrupa Birliği üyesi ülkesi burası. Şu an olduğumuz yerde Turku, Finlandiya'nın güneybatısında, Baltık Denizi kıyısında, Aura Nehri'nin ağzında yer alıyor. Yolumuzun üzerinde Aura Nehri. Orayı da size göstereceğim. Burası, yani olduğumuz şehir Helsinki'ye yüz yetmiş kilometre uzaklıkta bulunuyor. O nedenle eğer ki geldiğinizde Helsinki'ye ister araba kiralayıp ister de farklı ulaşım yollarıyla Turku şehrini ziyaret etmenizi size öneririm. Çünkü arkadaşlar gerçekten güzel ve büyük bir şehir burası. Birazdan Aura Nehri'nin orayı da size göstereceğim. Çok keyifli kafelerin olduğu, şeyler içebileceğiniz, bir şeyler atıştırabileceğiniz yerlerin olduğu. Hatta yaz aylarında, şu an biz Haziran ayındayız iki bin yirmi dört yılında. Festivaller oluyor, caz festivalleri oluyor. Bakalım varsa yolumuzda size oraları da göstermek isteriz. Pazara geldik. Aa, bayağı meyve sebze pazarı falan da var.
Tabii canım, bayağı yerel pazar aslında. Soğanların güzelliğine gel.
Ne kadar? Soğanlar.
Bundan bir menemen olur var ya. Kütür kütür. Bunlar kaynamalık patates. Bak bundan menemen yapacaksın. Salatanı yapacaksın. Kaynamalık patatesini yapıp doğrayıp kekik zeytinyağı yapacaksın.
İki tanesi beş euro diyor bunların da. Şöyle direkt aa
Çaktırmadan dokunayım da gör dur.
havuçlar şeyle birlikte satılıyor. iki kilosu beş euroya fasulye satıyorlar. Başka.
Mantarların güzelliğine bakar mısın? Bu mantarın içerisine böyle of deniz mahsulünü dolduracağım.
Bak kilosu mantarın iki euro. Şeftali iki euro. Mandalin. Mandalin de iki euro.
Mercan kabuğuna.
Kiraz iki, altı euro kilosu.
Bu kereviz bebeğim. Kereviz değil mi?
Ha, kereviz değil mi bu? Kereviz de hiç sevmem bak.
Kereviz olmalı. Bayılırım. Ama sen yiyorsun ben yapınca. Çaktırmadan koyuyorum içine. <laughs> Görmemesi mümkün değil.
Ben size biraz buranın tarihini anlatayım arkadaşlar. Şu an çok güzel gözüküyor burası ama on üçüncü yüzyıldan on dokuzuncu yüzyıla kadar bu topraklar İsveç'in himayesi altındaydı. Ta ki Ruslar İsveçlerden burayı alana kadar. Devamında özerk olarak Rusya'ya bağlı olarak devam etti. Ta ki bin dokuz yüzlerin başlarına kadar Finlandiya bağımsız bir ülke değildi. bin dokuz yüz yanlış hatırlamıyorsam on yedi idi. Bir gelişmeye başlıyor. Snellman önderliğinde ülke yavaş yavaş gelişiyor. Ne yapıyorlar? İşte profesörleri topluyor, öğretmenleri topluyorlar, çiftçilere eğitim veriyorlar, çok iyi öğretmenler yetiştiriyorlar, çok ahlaklı hukukçular yetiştiriyorlar. Toplumu ahlak üzerine kurmaya başlıyorlar ve yıllar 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 sonra bu kurdukları sistem dünyanın en mutlu ülkesi haline getiriyor. Bataklıklar ülkesinden bildiğiniz gibi zambaklar ülkesine, beyaz zambaklar ülkesine geçiş yapıyorlar Finlandiya'da. O nedenle işte eğitim bu nedenle önemli. Refah bu nedenle hem eğitime hem ahlaka hem hukuka bağlı bir olgu. Umarım bütün dünya ülkelerinin de bu şekilde bir refah seviyesine ulaşmaları çok uzun sürmez. Özlem, gidip bir yerden bir şeyler yiyelim yoksa biz bayılacağız seninle. Entarisi dımdım yer.
Fistanı eline, fistanı verdim geline.
Bas ona, bas onlara. Aha, kulaklar oynuyor. <laughs>
Çilek ikram ediyorlar Arda'cığım. Oraya gidip iki ağzımız tatlansana olur.
Nasıl?
Ekşi ya.
Nasıl ya? Ver bakalım, bir tane ben çilek yiyeyim madem.
Tadı yok valla. Değil mi? Bak yüzüm gitti.
İnanılmaz ekşi ya. Yayla çileği lazım bize, yayla çileği.
Evet evet ya.
Baba tarafı Antalyalı bizim. Bahtılı köyündeler. Oranın da yaylası var yukarı. Gidiyorduk çok fazla oraya. Abi bir çilek oluyordu. Yengemler bir çilek yapıyordu. Dağ içi bembeyaz çileği. Onun tadını bir daha hiçbir yerde bulamadım bak. Ben Finlandiya'dan böyle bir şey beklemiyordum bu arada.
Yerel pazar anlamında mı?
Aynen, yerel pazar.
Merhaba.
Ha, merhaba.
Aa, merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
Nasılsınız?
İyidir valla, siz nasılsınız?
<laughs>
Biz deyiz, teşekkürler.
Türkiye'den yeni mi geldiniz?
Türkiye e, bir dört beş gün oldu.
Sayılır.
Ha yok. Full giyinmişsiniz ya.
Aynen biz.
Ya biraz suya girdik.
<laughs>
Biz sauna da yaptık da.
Oo süper.
Biraz boğazlarımız indi.
İyi ettiniz.
Siz nerelisiniz?
O nedenle.
Ben Adanalıyım.
Adanalısınız. Ne zamandır buradasınız?
on sekiz sene oldu.
Oo maşallah.
on sekiz sene oldu. Vay.
Bak burada da Mimoza. Merhaba der misin güzel kızım?
Merhaba Mimoza, nasılsın?
Merhaba.
<laughs>
Ne iş yapıyorsunuz burada?
Nasıl?
Ben hemşirim.
Hemşirsiniz.
Ya ne güzel.
Çok iyi.
Siz böyle gezmeye dolaşmaya.
Ben YouTuber'ım.
<laughs> Eyvallah.
Geziyoruz.
Vallahi güzel.
Birlikte geziyoruz.
Buranın güzel yerlerini bulabildiniz.
Buraya daha yeni geldik. Dün geldik bu şehre.
Turku Kalesi var. Ama Helsinki'den geldiyseniz burası böyle hani şey yok.
Yok henüz gitmedik oraya.
Helsinki'ye bir, bundan sonra
Buradan sonra gideceğiz.
Yani Helsinki'ye gidin mesela Tallinn falan, o Estonya falan.
gideceğiz.
Çok güzel.
Evet.
Tamam.
Sıkıldı.
<laughs> Sıkıldı.
Tamam.
Dondurma sözü verdim.
Tamam.
Ya güzel, afiyet olsun.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere, iyi gezmeler.
Kendinize...
Sağ olun.
Aa, somon Özlem bak.
Of, o kadar güzel görünüyor ki.
Kuru. Burada normal somon.
Şıkır şıkır giyinmişler. Taçlarını da takmışlar.
<laughs> Bak kocaman somon aldı bir tane. Bak burada Özlem kahvaltılıklar burada, tatlılar.
Aradığımızı hafiften bulduk gibi Arda. Ya bak sana ne göstereceğim.
Şurada.
Norveç'te bundan çok yemiştik. Hatırladın mı?
Aynen.
Ortası kremalı gibi bir çörek. Evet.
Tam tarçınlı kek.
Çörek daha doğrusu.
Tarçın çörek aynen.
Evet. İster misin? Böyle bir şey alalım mı? <laughs> Ya şunlar da çok güzel görünüyor ya. Bakar mısın şunun güzelliğine ya?
Dur oğlum şu neymiş ya? Hello.
Hello.
Hello. What is that?
Tatlı. It's a rap, how is it in English? Raparperi. Mikä se on?
Rapar.
Miten sanot?
Spinach.
Rhubarb. Rhubarb, yes, rhubarb and strawberry.
Rhubarb.
Strawberry jam and rhubarb.
Is that okay?
Fresh rhubarb. These ones, yes.
Is that uh, Finnish food?
Yes, it is.
All right, so
It's a, a sweet one.
okay.
And you cut, yes, and then you take vanilla ice cream and vanilla, vanilla sauce if you want, but it's good without.
Cut it. Okay. Do you recommend this or any other thing?
This one is the best. It's the season product.
Seçim Arda Pazır.
Now is the this, this
Ah, okay, all right. Do you do you cook this?
İşte doğru tercih.
Yes, of course, everything in Paimio.
Ah,
We have a small home bakery.
ah, nice.
It's sixty-three years old. Seven euros.
Nice.
Here you go. Have a nice
Thank you.
Thank you very much.
Bye bye.
Bye bye.
Onun ne olduğunu anlayamadım.
Bence pancar yaprağı bu bebeğim. Bir göster bak. Pancar yaprağı böyle olmaz mı?
Buraya oturalım Arda, gel.
Bak burada vanilya ice cream dondurma da alabiliriz, kahve de alabiliriz Özlem.
Önce kahve.
Dondurmayla ye dedi kadın. Aynen.
Aa.
Vanilya dondurmayla ye dedi.
Aa, o zaman vanilya dondurma alalım.
Hello. Uh, vanilla ice cream in a in a in a cup.
Cup.
Yes. And coffee. Let's. Do you have coffee here?
Yes.
Normal coffee.
Okay.
Hı hı.
Do you want a milk?
Sütlü mü olsun?
Yok, hayır.
No.
No milk.
No, no milk. Böyle içini bir göstereyim size ilk önce aldığımız şeyin.
Var.
Şu o anlamadığımız yeşil şeyler.
Çok güzel.
Güzel mi? Çilek reçeli var gibi. Yeşil şeylerin hala ne olduğunu ve nasıl bir lezzet kattığını anlayamadım. Bir ekstra su yok. Dondurma lazım ama acayip şekerli bir şey olduğu için dondurmayla baskılayabiliyorsun bunu. Arkadaşlar biz bir kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra bakın bir sonraki durağımıza doğru yola çıkacağız. Size biraz etrafı gösterelim. Turku Kalesi'ne geldik. Doğu, doğu otobüs. O doğu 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 doğu.
Beni görünce nasıl heyecanlanıyor.
Dolmuşa geldik diyecektim. <laughs> Dolmuşa geldik diyecektim de.
<laughs> Ya Finlandiya'nın sessiz sakin sokaklarında taşkınlık.
Otobüsle.
Ben böyle rezillik görmedim.
Otobüsle geldik. Çok basit. Olduğumuz yerden arkadaşlar hemen bir vesait otobüse geliyorsunuz. Kredi kartınız geçerli oluyor. Burada indik. Şimdi kaleye doğru ilerliyoruz.
Ee, emin miyiz kalenin bu olduğuna?
Budur kale.
Arada böyle bir şey yok ama. Bir bakalım haritalardan.
Bence bu kale. Dur bakalım.
Dur bakalım mı?
Abi biz de ilk kez geliyoruz yani, yapacak bir şey yok. Ama bu civarda başka kaleye benzer bir şeyimiz yok.
<laughs> Teknolojiyi kullansak iyiydi.
Bence burası kale. Bak burası.
Mardin kapısından atlayamadım.
Turunlinna. Turku Castle.
Mardin kapısından Castle Dance. Huh. Mardin kapısı.
Adamlar burada neler yapmışlar ya. Kale hem iç hem dış avlu olarak yapılmış.
Halkım.
Öyle yazıyordu yani.
Hoş geldim.
Şöyle aslında bin iki yüz seksenlerde başlamışlar buranın yapımına. Başlangıçta askeri üs olarak kullanılmış, işte idari merkez olarak kullanılmış. Orta Çağ'da Rönesans dönemine kadar çeşitli dönemlerde genişletilmiş bu olduğumuz yer. Kale iki ana bölümden oluşuyor. İç kale ve dış kale olduğu yer. Şu an muhtemelen artık biz dışın olduğu kısımdayız. İç daha çok savunma amaçlı yani. on sekizinci yüzyıla kadar aktif olarak kullanılmış. on dokuzuncu yüzyılda hapishaneye çevrilmişler burayı. Ondan sonra günümüzde de işte Finlandiya, Turku'nun en çok ziyaret edilen yerlerinden biri. Özlemciğim buyur da geçelim artık içeri.
Halkım, yüce hocanız <laughs> Özlem Bey de mekana giriş yaptı. Bu kadar gürültüye gerek yok. Ben daha sakin bir karşılama bekliyorum. Gürültü yapıyorlar.
Çalışıyor mu? Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Vay. Ya çok görkemli bu arada yani. <laughs> Hani G K yapıyoruz ama çok.
Kesin biletlidir burası ya. Biletsiz olmanın imkanı yok böyle bir yere.
Arda'cığım burada fiyatlandırmalar var. Bakmak ister misin?
on altı euro diyor Özlem giriş.
on altı euro mu? Arda taşikardi geçiriyorum şu an.
Dur bakalım.
Gelsene bir.
Tamam dur bir şöyle bir bakalım buraya. Gerçekten orta çağdan kaldığı belli yani. <laughs> Filmlerdeki gibi. Yukarı çık. Ne oldu?
Bir şey yok mu yukarıda?
Resep- resepsiyon var, hemen kaçtım. Çok güzel yani, biletsiz gezebilecek alanlar da gayet güzel bence.
Film platosu gibi içerisi ya.
Evet.
Acayip hoşmuş bu arada. Bak şurada güzel şey var. Ne denir bak? Cumbalı balkon da değil bu. Farklı bir şey yapmışlar. Odaları birbirine bağlayan cumbalar var gibi gözüküyor. Çok güzel taşlarla döşenmiş bu arada. Hem zemin hem de kalemiz.
Türkiye'de buna ne dendiğini sana söyleyeyim mi?
Söyle.
Şimdi benim annemler muhacir, yani macir derler, biliyor zaten herkes bence göçmenleri. Yugoslavya'dan göçmüşler. Bu tarz alanları, anneannemin eski bir evi vardı ve böyle bir yeri vardı. Bizde bunlara hayat deniyor. Hani hayata geçelim, hayatta oturalım. İşte kahveyi hayatta içelim. Bu akşam yemeği hayatta yiyelim. Hani hayat deniyor bunlara. Bilen biliyordur hani.
Allah Allah. Ne demek hayat?
İşte balkon, cumba, hani aynı anlama geliyor. Onlar hayat diyorlar buna.
Arkadaşlar biraz biz gezeceğiz. Muhtemelen böyle ama uzun uzun buraları göstersem sıkılırsınız. Ben size hızlı hızlı buraları göstereceğim. Ondan sonra bir sonraki yerimize doğru devam ediyoruz. Çıkışı yaptık. Size söylediğim gibi içerisi bilmediğimizden, yani benim daha çok bu kadar hakim olmadığımdan dolayı sıkıcı geldi bana. Büyük bir yer. Minimum bir saatte gezebilirsiniz. İçeride neler vardı dersen on üçüncü yüzyıldan on dokuzuncu yüzyıla kadar İsveçlilerin olduğu dönemde kalan silahlar vardı, kıyafetler vardı, şamdanlar vardı. O zaman da kullanılan gözlükler vardı. Odalar geniş, büyük sütunlar olan Hristiyan sembollerini içeren, hatta içeride bir tane de küçük şapel gibi bir şey vardı. Onun dışında pek de bir şey yok. Pahalı yani on altı on altı otuz iki euro para verdik buraya. İçeriye girmeseniz de olur bence. Ya da bayağı öğrenin, hani tarihini araştırın. Yoksa girip hani dümdüz bakıp gezersiniz benim gibi yani. Bunun da haricinde benim anlatabileceğim bir şey yoktu yani. Şimdi arkadaşlar muhtemelen Aura Nehri'nin oraya doğru gideceğiz. Ya da bakalım nereye gideceksek oraya.
Fin köyü.
Finköy'ü mü?
Evet, çok güzel bir Fin köyü var.
Finköy'ü ne ya?
Açık hava müzesi gibi düşünebilirsin. Fin kültürünü anlattıkları küçük evler yapmışlar. O evlerde nasıl yaşıyorlar, ne yiyor, işte neler kullanıyorlar, araçlar, gereçler vesaire. Böyle bir açık hava müzesi şeklinde Fin kültürünü tanıtabildikleri bir alan yaratmışlar.
Arkadaşlar Aura Nehri'nin oraya geldik. Niye geldik? Özlem'in biraz önce söylediği bir Finköy'ü Finköy'ü dediği yer var ya. Buraya sadece on dakika falan uzaklıkta. bin dokuz yüz kırk yılında kuruluyor bu müze. on sekizinci ve on dokuzuncu yıldaki hayatı gösterecek. Yani gideceğimiz yer. Oradan daha detaylı anlatacağım size. Nehrin kenarını size göstereyim. Gerçekten güzel ve keyifli bir yer. Restoranlarımız var gemilerin içinde. Kafeler var. Biraz sokak yemekleri tabii ki de Finlandiya tarzında böyle büfe gibi yerler var. İnsanlar bisikletlerini almışlar, yürüyorlar. Yani nehrin kenarında güzel yapılar var.
Bu arada martılar çok belalı.
Abi martılar burada inanılmaz belalı yani.
Aşırı belalı.
Bak bak bak.
Allah! <laughs>
Koş. İnsanların elinden yemeklerini çalıyorlar.
Aa, çok tatlılar.
Hani artık burada mesela böyle işte sokak yemekleri tarzında atıştırmalıklar var. Yani nehir kenarında. Vallahi biz de acıktık ama şu köyü size göstermek istiyoruz. Köy dediğim yerde olay şu. bin sekiz yüz yirmilerde Büyük Finlandiya Turku yangını oluyor ve şehirde kalan, o zamanlardan kalan nadir bölgeler var. Burası da onlardan biri, hem şehrin merkezinde de açık hava müzesi olarak kullanılıyormuş. O nedenle nasıl ahşap evler, dar sokaklar, onları göreceğiz. Ruostranmaki <laughs> denilen yere geldik. Telaffuzda yine harika yaratmış olabilirim ama Google'a yazarsanız oradan siz de gelip buraya ziyarette bulunabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz her yer ahşap. O büyük yangından kalan bin sekiz yüzlü yıllarda insanların nasıl yaşadığını gösteren bir yer burası. Umarım giriş bizi çok üzmez. Çünkü burası bir müze. Açık hava müzesi daha doğrusu. Hello. Two tickets please. on euro giriş. Thank you very much. Arkadaşlar gördüğüm kadarıyla on üç farklı bölge var. Şu an gezeceğimiz yerlerde başlıyoruz.
Çok sevimli değil mi?
Yani güzel. Burası bizim Allah bizim yaylaya benziyor Antalya'daki.
Tabii. <laughs> Arda ya.
Gerçekten de ya. Bak ikidir örnek veriyorum yayladan ama gerçekten böyle. Yani yörükler bilir. Bizim orası da böyleydi. Çok da bir farkı yoktu yani.
İçeride birileri var çek.
Bakalım nasıl yaşıyorlarmış. İlginç ya, bin sekiz yüzlü yıllardan kalan bir evin içinde olmak güzel yani. Burası işçi sınıfının yaşadığı yermiş bu arada. Bak zaten aynen.
Öyle mi?
Burası atölye gördüğünüz gibi. Yani muhtemelen şey, demir dövüyorlar şurada. Bak Finlandiya'da köy hayatını görmedik demeyiz. Güzel para kesiyorlar bu arada. on euro, on beş euro. <laughs> Yemin ederim kaledense burası daha iyi ama. En azından açık hava.
Evet.
İnsanın içini açıyor. Kalede içim sıkıldı ya.
Çok kasvetli zaten ya.
on dördüncü, on beşinci, on altıncı yüzyılın o kasvetli havasını hissediyorsun yani kalenin içinde. Burası bir de şey gibi. Özlem senle Makedonya'da Elveda Rumeli'nin çekildiği yere gitmiştik ya otostopla.
Evet. Ya çok tatlı.
Ramiz'in evi bu mu? Fatma. Fatma. Abi çok komik bir bölüm bu arada.
Terk edilmiş köye benziyor.
Bak izleyin onu. Acayip komik. Özlem'in ilk kez otostop, ilk kez otostop çekti.
Biraz da korkunç. Nereye gidiyormuş sorsana.
Bakalım bu, bu direction.
Ardacığım.
Allah.
Sen de bir sorsana nereye? Nereye gidiyorsunuz? Ha? Yani videoda öyle kom yani komik görünüyor gerçekten ama içinde yaşarken hissiyat çok da öyle değil şimdi yani.
Ay. <laughs>
Orada alta bir sürü eleştiri babında yazanlar çıksın bir kendileri bakalım öyle bir ortamda otostop deneyimlesinler. O zaman bir daha konuşalım.
Ne var orada?
Burada çark var. Burası böyle sepet yapımı, ip işleyeni, e, işlenecek yerler. Buradaki çarktan anneannemde de vardı. Tabii bu bayağı eski ve küçük. Bunun daha büyüğünü anneannem kullanıyordu. Çark işlemek denir buna. Yani ip işlemek. O ipi işlersin, işlersin ve en sonunda şöyle gördüğün bir urgan haline gelir. Buna da işte ip işlemek, çark işlemek denir. Eskiler daha çok bilir. <laughs> Oldlar.
Burası Sepetçioğullarından.
Sepetçioğullarından. <laughs> Sepet çok güzel bir şey ya. Benim çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Zamansız bir şey var değil mi?
Evet.
Zamansız bir duygu.
Sepet eskimeyecek herhalde. ChatGPT gelse de, yapay zeka gelse de o sepet kullanılacak. Bin yıl önce de kullanılıyormuş, bin yıl sonra da sepet.
E şimdi git Alaçatı'ya, küçücük sepet. Anneannemin bodrumunda duran sepet şimdi iki bin lira satılıyor. Ya.
İşte sepet öyle bir şey. <laughs> seksen tane böyle şey varmış bu arada.
<laughs> Ev mi?
Girip görebileceğin meslek grubu varmış burada sanırım evlerde. Bak Özlem, yağmur suyu buradan akıyor yukarıdan.
Hmm.
Obruklar yapmışlar. Şuradan akıyor yağmur suyu. Ondan sonra bu aşağı doluyor.
Sonra Finli kadınlar bununla duş alıyorlar. Saçları çok güzel oluyor. Yağmur suyu çok faydalı bu arada. Eskiden ben biriktirirdim. Biriktirip saçımı yıkardım.
Yok artık.
Yani öyle söylüyorlardı. Yağmur suyuyla yıkandığı zaman çok faydalı vesaire. <laughs> Ben hemen inanır yaparım biliyorsun. <laughs> Hiç sorgulamadan inandım veya ne olabilir ki en fazla dedim yani.
Saf su ya yağmur suyu denilen şey.
Olsa işte. Sonra sirkeli suya geçtim.
Burası da ne acaba?
<laughs> Postane bence burası.
İçeride biri mi var Özlem?
Evet. Canlı kanlı bu kez.
Hello. Bar mı lan burası? Aa. Bar herhalde burası. Ha, kahvehane burası. Bak dama oynuyorlar burada. Şu bira mı acaba? Bundan bira mı içiyorlar? Bardakları bu bardakları mı? İlginç. Bak bin sekiz yüz on yedi burası tavern, tavernaymış. Kart oynadıkları bir yer. Bak burada resim, resim etmişler burada. Atıştırmalıkları var. Kraker gibi ekmek yiyorlar. Muhtemelen kurutulmuş balık bu. Ondan sonra bira içiyorlardır burada. Vakit geçiriyorlar yani. Böyle çok güzel bence. Biraz size etrafı göstereyim. Ondan sonra nehrin kenarına doğru ilerleyeceğiz. Biraz da karnımız acıktı. Ya benim acıktı. Özlem de kayboldu neredeyse artık. Onunla da buluşup nehrin kenarına doğru gidelim. Arkadaşlar şimdi buradaki yerel halka hayatı sormak istiyorum. Hello.
Hello.
My name is Arda. I'm from Turkey.
Yes.
Where are you from?
I'm from Estonia, but I live in Finland uh, twenty years.
Okay. How is life in Finland?
I think it's good. It's better than <laughs> Estonia.
Okay.
It's very peaceful.
What is the best thing about living in Finland?
I think this peace and happiness.
Okay. What is the worst thing about living in Finland?
The people are a little bit cold. <laughs> That's true.
<laughs>
That is the worst. I think uh, more happiness and that's better.
What is the average salary if you work in Finland?
two thousand and something.
two thousand euros.
Yes.
How much the average rent for the house?
It uh, depends how much uh, rooms there are.
Like one, one room.
One room, maybe five hundred, six hundred.
Okay, so you, if you work in Finland, you have enough money to live.
Yes. Yes.
Nice, okay. And the last question, what do you know About Turkey.
Turkey.
Yes.
Uh, <laughs> I think they are more funny people, more not cold people.
<laughs> Okay.
I don't know. Uh, no, but uh, yeah, yes.
Have you ever been in Turkey? Name three things comes in your mind.
The people are,
Okay, people are welcome.
mm-hmm, yes, and uh, more beautiful maybe.
People, women are beautiful?
Yes, and men too.
Man, okay.
Oh, the food is delicious. So uh, I have been uh, Kosovo, Alban- Albania.
Okay.
The food is more, more delicious.
Okay, all right. Thank you very much.
Yes, thank you.
Thank you for your contribution.
Thank you. Thank you.
Have a nice day. Arkadaşlar olabildiğince ben insanlara sormaya çalışacağım buradaki hayatı ama çok kolay değil burada. Çok fazla insan konuşmak istemiyor açıkçası. O nedenle olabildiğince sormaya çalışıyorum. Şimdi de böyle bir iki insana sorup artık bu videonun sonuna geleceğiz. Şöyle bir iki kişiye daha soralım bakalım buradaki hayat nasılmış. Eğer bulabilirsek ondan sonra da yolumuza devam edeceğiz. I'm from Turkey and I would like to ask you questions about life in Finland. Where are you from?
I am actually originated from Estonia and I have lived in Finland nineteen years now.
Okay. All right, how old are you?
I'm twenty-four.
Okay, nice. What is the best thing about living in Finland?
To be honest, the safety, to feel safe, the nature, the culture, people,
Oh, okay. What is the worst thing about living in Finland?
the weather, winter.
<laughs>
<laughs> That's something not for me because the summer we don't get as much as you would get everywhere else.
Okay.
And usually the weather affects people a lot. So when it's very rainy and very cold, you can see the, the behavior from the other people as well. So I would say the weather.
Okay. All right. So, did you educate it in Finland?
Yes.
Finland is the best education system all around the world. What do you think about that?
Yeah.
How was your education?
I do I do agree because I have the I can compare, let's say for instance, Estonia and Finland. So in Estonia they are very hard on students, when in here they give us more space. They do give us tasks and things to do, but it's not very overwhelming.
Okay.
So everything is very really well planned as well.
So the last question, what do you know about Turkey?
Yeah.
Name three things that comes in your mind. When, yeah.
Turkey. Haven't been there for a long time.
So have you been there?
I have in Alanya.
Okay.
Very pretty. I do like the culture. The people are more nicer as well. Actually, the food, yeah.
<laughs> Nice.
It was actually really nice.
Thank you very much for your contribution.
Thank you.
Have a nice day.
Thank
İki kişiyle konuştuk. İkisi de Estonyalı. Bu arada hani şey de soruyoruz insanlara ara ara. Hani sizin gördüğünüz iki kişiyle konuştuk da ben yolda belki on beş kişiye sormuşumdur Finlandiya'dan. Hiçbiri konuşmuyor. Yani Türkiye'deyken mesela atıyorum bir kamera açıldığında böyle bir etrafa insan toplanır ya. Hani bir arkadan bir dayı bakar gelir bilir.
Bir su, bir su. Kaç lira? Üç lira ya. Üç liraya su mu olurmuş?
Burada hiç öyle bir şey olmadı. Daha bu <laughs> zamana kadar yani çok zor insanlara bir şeyler soruyoruz. Bir de dur bakalım bir şu insanlara sormak istiyorum. Hello, we are making a YouTube video about life in Finland. If you have time, may I ask you a couple of questions?
<laughs> I think I'm good.
Alright, okay.
Maybe another time.
Alright.
Thank you.
Have a nice day. Bunun gibi genel olarak bu şekilde oluyor. Belki şu an değil, öyle değil gibi şeyler oluyor. Ama artık biz yorulduk. Ama ben size Helsinki'de bunu birazcık daha üzerine düşüp şeyler yapacağım. Artık bu videonun sonuna gelelim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Olabildiğince Turku hakkında size bilgiler vermeye çalıştım. Özlem Bey de kamerada. Ona da çok teşekkür ederim burada bizimle birlikte. Saat arkadaşlar bu arada şöyle söyleyeyim. Şu an kaç saat? Bak göster saati. Saat on bir. yirmi Haziran. Saat on bir. Hava böyle, burada güneş batmıyor. Biz uğraştık ya bu video için drone çekimleri odur budur şudur, çok başınızı ağrıtmayayım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz sadece unutmamanız açısından söylüyorum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. See you, goodbye. Have a nice day.